Bundan sonra konuşacak?
Sana kim Nevin?
Çok konuşanlar
Minibüste söylemişler, minibüste.
Kim? Minibüs hangi minibüste söylemiş? Kadıköy Kadıköy Bostancı
Hangi hattın minibüsü bu?
Kadıköy Taksim.
hattında çalışan minibüsçüler mi söyledi sana?
Hayır, bizim minibüs canım.
Kadıköy Taksim.
Gidiyoruz serviste bırakmıyorlar mı giderken eve bizi? O minibüstekiler.
Ha. Ha.
O gece düşündü nasıl bir kurgu yapalım? Nasıl bir yalan uyduralım?
Kim? Yok, benim öyle yalanla dalanla işim olmaz.
Sen? O pıtırcı da kaybolmamış. Evde saklamış. Onu da oyuncakçıda veresiye almıştır. Gelmiş buraya.
Aldılar, ben gördüm uzaktan aldılar götürdüler.
Sen evde bıraktın onu.
Pıtırcıkla intikam almaya kalkıyorlar benden.
Pıtırcığı ben en son dün Duygu'nun elinde gördüm.
Ya
Duygu sen de ne yaptın
Ha Duygu'ya vermiştir onu.
tamam işte bak.
Pıtırcıkları?
Ha Duygu'ya vermiştir onu da...
Bak Pıtırcığı çok
Bak kim
Pıtırcık.
özledim ama.
o? Kimin elinde?
Tamam işte Bekir aldı, Pıtırcığı Duygu'ya verdi.
Efendim, ekranda resmini gördüğünüz 5 yaşındaki Pıtırcık kaybolmuştur.
Bir dakika, bir dakika.
Görenlerin lütfen bize müracaat etmesini insanlık namına rica ediyoruz.
Evet aynen.
Dur bir dakika, anlamadık. O, şu anda kimin elinde oradaki o resim?
O eski resmini koydu arkadaşlar.
Eski resim.
Zaten
Eski resim de tamam da kimin kucağında?
Kayıp ilanı olan. Şu an kimin?
ay kimsin?
Duygu mu o?
Oğuz mu? Oğuz'un kucağı.
Oğuz.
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 Pıtırcık sendeymiş en son.
En son sen mi gördün?
Seda abla ben evlatlık edinmiştim ama benden de kayboldu. Oraya bırakmıştım.
Ahmet Şükrü Bey dedi ki eğer seninle bir gün dedi parmağına bir pırlanta yüzük takmayı başarabilirsem onu da nüfusuma geçireceğim
Koskoca.
Sen 69 liralık tek taş alsın sana pırlantadan sen vazgeç.
dedi Pıtırcığı.
Boş ver sen.
Elmas alacak bana Ahmet Şükrü Bey.
Sen hayal dünyasında yaşıyorsun Nevin.
Kim?
Sen akşam kurgu kurdun.
Ya sen yapamayacağın şeyleri konuşma istersen. Sen asla yapamazsın da.
Dolmuş şoförler demiş belki sana aşık. Nereden çıkardın sen?
Dolmuş şoförü demedim. Bizim gittiğimiz servistekiler dedim.
Kaç kişi söyledi bunu sana?
Bak en iyi cevabı o veriyor sana.
Nevin'in hayatı ne biliyor musun?
Ben bundan sonra konuşmayacağım.
Seda abla 30 santim 30 santim 30 santim dünya çapında yaşıyor.
Susma hakkımı kullanıyorum. Benim yerime konuşacak.
Sus diyor sana. Peki ikisi görüşsünler. Ahmet Şükrü Bey.
Görürsün olumsuz olacak zaten. Ahmet Şükrü sabahlı gelecek ertesi.
Senler...
Yarın cuma mı? Gelecek diyecek illallah. Bu sefer sen tekne yat turuna şey yapma. Ha. Normal şey sulu yemek lokantası.
Bak bu kıskançlık psikolojisi aramıza gene girdi.
Ya vallahi değil. Ha göreceksin.
Bak iki laf ettirmiyor Seda abla.
Evet Bekir, yanında İpek varken konuşuyorsun.
Evet Nimet.
Seda Hanım, ben Bekir'i hiç anlamıyorum.
Evet.
Ben de.
Ahmet Şükrü Bey, Nevin Hanım'ı nereye isterse oraya götürür.
Evet.
Sana ne
Sana ne?
Evet.
Bekir diyor.
Sana ne Bekir?
Sana ne? Anlamıyorum yani. Niye atlıyorsun?
Kıskanma. Kendisi benimle yan yana oturamadı.
Sen kendin söylemedin mi? Böyle böyle bir dedikodu var. Söyledim mi söylemedim mi?
Bak sen Nevin'le uğraşamazsın. Daha fazla uğraşırsan bulursun.
Niye hayırdır?
Fazla uğraşamazsın onunla.
Sen hayırdır?
Bence o...
Bence de.
Sen de Nevinzade mi oldun?
Katılıyorum.
Ya ne alakası var canım?
Hayırdır? Nimet.
Ben şimdi gerçekleri söylüyorum Seda Hanım.
Ya hayır. Ne?
Nevin ne yaparsa yapsın. Size ne?
Yapsın da şimdi kendi kendine kurgu çıkarmış.
Öyle değil mi ama?
Yeşil ördek gibi daldım göllere.
Ha şimdi alkışlarım işte.
Yeşil ördek gibi daldım göllere. Ben düşürdüm seni dilden dillere. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni Unut ne de ben seni. Sen düşürdün beni dilden dillere. Başım alıp giden gurbet ellere. Ne sen beni unut ne de ben seni.
Evet.
Evet, güzel oldu. Buyur.
Bekir'cim sen de burada oturmayı başarabilseydin senin için de bir şarkı söylerdik. Ama ben daha önce Seda ablacığım söyledim. Sen istediğin için, seni hatırın için, seni biliyorsun en son istediğim şey seni üzmek.
Başka şarkı biliyor musun?
Ben
Sen istediğin için gelmişti,
Allah rızası için yeşil ördek, yeşil
ya bir de
talip olmuştu.
ördek.
Hayır, onu Ahmet Şükrü Bey istiyor diye
Başka bildiğin şarkı var mı Nevin?
Tabii
evet.
Ahmet Şükrü Bey'in
söylüyor şarkı.
sen ben senin için mi söyledim sandın?
sevdiği şarkı o.
Ah Bekir'cim neden böyle boş hayallere kapılıyorsun bebeğim? Sen neden kendi üzerine alındın?
Bana bebeğim falan.
Ben onun için söyledim sana.
Bekir dur.
Ben hiç konuşmayı
Ah ah.
Nevin, aslında sen sataşıyorsun.
öğrenemedim ki konuşayım zaten daha. İşime geldi.
Üstüne yükleniyorsunuz, konuşma Bekir, yani ilgilenme diyorsunuz ama kendisi de...
Bu arada benim
Şimdi Nimetciğim, sen ona niye laf atmıyorsun?
Şimdi bir şey söyleyeceğim Seda Hanım.
Hayır, hayır, her şey
ben
Tamam.
Bir saniye Nimet
ortada ama.
Tamam.
konuş.
Eğer tek tek konuşmazsanız.
Bekir susuyor, o başlıyor.
Daha yeni Bekir Bey, daha yeni bana dedi ki sen neden Nevin'i koruyorsun dedi.
Tamam. Evet.
Nevin benim hiçbir şeyim olmaz. Ne kardeşimdir, ne anam, ne babam.
Hı.
Doğru neyse onu söyledim. Bu bir.
Doğru.
İkincisi Bekir Bey o zaman demek ki dedi sen de Nevin'in ayarındasın dedi. Özür dilemesini bekliyorum Bekir Bey'den.
Aa. Aa çok ayıp.
Çok yanlış bir kelime kullandı.
Evet bence de. Bizim ayarımızda ne varmış ayrıca? Çok sevilen bir insanız.
Doğru.
Yüz üzerinden vallahi alsa olsa bir kırat değerim, elmas değeri mi, pırlanta paha biçilemez bize. Nimetciğim sen de dahilsin buna bebeğim.
Sen nasıl Bekir'e bebeğim diyorsun ki?
Kendi hayatı.
Bebeğin ne oluyor senin Nevin?
Ha?
Nereden bebeğin oluyor senin Bekir?
Kim?
Ben sana dün öyle bir güzel kelime attım ki.
Sen de neden kıskandın? Yanında oturuyorsun da onu koruyamıyorsun. Yanına oturmuşsun ama bak hala laf atıyor bana.
Tabii sen kendini koru. Sen kendini koru.
Sen yanında onu tutmasını bir önce öğren önce bence. Laf atmasın bak.
Ben çok güzel oturuyorum.
Senin yanındayken bana laf atıyor. Önce bunu bir engellemeyi başar. Sana tavsiyem.
Bakın şimdi şöyle. Bekir susuyor, sen başlıyorsun.
<laughs>
Sen susuyorsun, o başlıyor.
Neden Bekir'e sor bakalım. Neden?
Ben çok sordum, cevabımı aldım ama senden bir tane
Neden?
dur ben şu arada tek bir şey
cevap bile alamıyorum.
Ahmet Şükrü Bey
söyleyeyim. Bir dakika.
Evet.
cevabını versin.
Ahmet Şükrü Bey sanatmış.
Bir şey ben de hepinizi dinleyeceğim de bizim küçük yeğen Ecrin hastaymış, ona buradan geçmiş olsun diyeyim.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun Ecrin'e.
Şirin'in de yaş günüymüş. Bay bay. Onlara el sallayayım.
Geçmiş olsun. Evet.
Buyurun devam edin ikiniz.
Şimdi hayır, devam etmeyin.
Gel.
Bir kesin Ahmet Şükrü Bey, Nevin Hanım'ı tekrar karşınıza neden davet ettiniz?
Şimdi buranın en hoş, en kibar bayanlarından, gerçek yani ben şaka da ciddi, çevresi çok olan birilerinden, hakikaten hayranları var dışarıda.
Evet.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim, gerçek söylüyorum.
Siz de çok incesiniz.
Kendini pek ifade edemiyor çünkü erkekler pek rahat bırakmıyor pervaneler etrafında. Ben görüyorum hep bir adım geride kaldım. Var dedim Nevin Hanım kendini biraz ifade etsin. Yalnız kime niyetli, kime meyilliysen onu da burada söyle. Yani bir gün
Olmamı ister miydin peki?
bilemiyorum, o meyil senin rampa çıkışına bağlı. Bana bağlı değil yani.
Sana meyilli olmamı istersen o zaman ben de şöyle cevap veriyorum sana.
Evet.
Benzemez Kimse sana tavrına hayran olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Bakışından süzülen işvene kurban olayım. Teşekkür ederim.
Evet.
Nevin, ama Ahmet Şükrü Bey diyor ki bundan sonra net olacak mısın diyor.
Efendim. Ben zaten hep katıldığımdan beri nettim Seda ablacığım. Programı katıldığımdan beri dedim ki gerçekten benim güvenimi kazanan, bir kadına nasıl davranması gerektiğini bilen, özellikle de beni böyle onur eden, şımartılmaktan çok hoşlanırım bir bayan olarak. Özellikle de öyle hoşlanıyorum yani.
O da Ahmet Şükrü Bey işte uyuyor gayet.
<laughs> Evet, geçenlerde biliyorsun sahne aldığım yere geldiğinde bana çok nazik davrandı. Hatta salon kapattı. İleride de dedi ki, senin için ileride çok güzel sürprizlerim var ama Bekir'in önünde açıklamıyorum çünkü nazar değer diye korkuyorum dedi.
Baba.
Peki.